Teşekkür ederiz efendim. Alkışlar Şadiye Hanım için. Sayın Şadiye Arslan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
İyiyim. Burada olduğuma çok seviniyorum.
Çok teşekkürler efendim. İlgi gösterdiniz. Buralara kadar geldiniz, şereflendirdiniz.
Evde izlerken çok güzeldi. Bir de burada denemek istedim.
Burada daha güzel olacak.
İnşallah.
Sizi temin ederim, bu kadar da iddialı konuşuyorum.
İnşallah.
Üç güzel performans.
Evet.
Fakat türlü aksilikler olmadı değil. Hakan Bey son anda takıldı, gördünüz efendim. Sena Hanım biraz garip garip laflar etti <laughs> Hakan Bey oturduğunda ama o kendisi zaten iki bin bana yeter diye gelmiş ondan dolayı.
Duygusaline kapıldı. Evet. Dışarıda da öyleydi zaten.
Öyle miydi?
Evet.
Bak herkes size notunu vermiş Sena Hanım.
Fasulye olarak geldim diyordu. Yok biz demedik, kendisi dedi.
Ne?
Biz bir şey söylemedik.
Haberiniz olsun. Yok onlar ben biliyorum, onlar taktik. Taktik de neyse, tekrar bir daha ziyaretimize geldiğinde Babalar Günü'nde Kadir Bey'di değil mi efendim babanızın ismi?
Evet.
Kadir Bey'le yarıştıklarında bunların hepsini ben babasına anlatacağım. Merak etmeyin. Fadime Hanım sekiz bin iki yüz puanla hiç beğenmediği puanıyla halen birinciliğini sürdürüyor. Acaba kim beni geçecek diye bekler gibi bakıyor.
Evet.
Acaba o kişi siz misiniz?
İnşallah.
Neden olmasın?
Neden olmasın?
Biraz da kendinizden bahsedin, sonra ilk sorunuzu soracağım.
Tabii.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, efendim artık emekliyim. Kimya mühendisiyim.
Maşallah.
Ticaretle uğraşıyorduk. Kapattık işimizi. Artık evde pandemiden de kaynaklanan bir takım nedenlerle hem emekliye hem de ev hayatına alışmaya çalışıyorum. Ee, önce kızıma selam söyleyebilir miyim?
Tabii şöyle gözünün içine bakarak.
Cemre Nur'um, seni seviyorum. Ee, bana pozitif enerjilerini gönderen Zeren'e, Eylül'e, yeğenlerim Fatma Nur ve İrem'e buradan sevgiler gönderiyorum.
Bunu kimse yapmıyor. Oysa ki bütün gidişatı değiştiren bir hadisedir efendim bu. Şimdi bakın, sevenlerine, sevdiklerine selamlar gönderdi. Onların enerjisini buraya çağırdı Şadiye Hanım. Nasıl sular seller gibi akıp gidecek?
Kimsenin haberi yok ki. Sadece onların, sadece kızımın ve arkadaşının haberi var. O kadar.
Kalpten kalbe bir yol vardır değil mi?
Evet. Ben de öyle düşündüğüm için evet.
Beni şarkıya sokmayın şimdi. İlk soruyla başlayalım mı?
Olsun, şarkı da söyleriz.
Yok, yok, sıkıntı yaratır.
<laughs> Peki.
Biz söyleriz de dinleyenler belki.
Peki. Sonra söyleriz.
Sonra söyleriz.
Peki, tamam.
Zaferimizi bir şarkıyla kutlayacağız.
İnşallah.
İmzamızı attık. İlk soru da geliyor.
İnşallah efendim. Tamam, inşallah.
Özel bir cilalama yöntemi ve o yöntemle cilalanmış yüzeyler için kullanılır bu söz.
Emay.
Üç harfli bir kelimedir o cilanın ismi ki bulmacalarda da çokça sorulur.
Emay.
Üç harfli bir kelimedir. Cilanın ismi üç harfli bir kelimedir. Tıpkı sonuna emaye'de olduğu gibi bir ek almıştır.
Bir harf alayım lütfen. Lake.
Durdurunuz. üç yüz puanı kenara koyunuz. Haydi gelsin yenisi. Buyurun ikinci dört harfli cevap. Daha doğrusu sorusu. Hücreler arası boşluklarda normalden fazla miktarda sıvı birikmesi.
Ödem.
Çok güzel. yedi yüz oldu kasa. İşte yenisi geliyor. Buna biraz dikkat edelim çünkü alt anlamı efendim devrede. Buyurun. Mecazi anlamda bir işte çıkan engel veya güçlük.
O işi hallettin mi? Ya hallettim sayılır da bir küçük nokta nokta var.
Pürüz.
Bana sormayın.
Pürüz.
Yapıştırın geçin. Çok güzel. İşte sular seller gibi derken bundan bahsediyorum. Buyurun yeni soruya efendim. Hemen hemen sanki bu anlamda bir sözcüktür. Benzerliği anlatır.
Bir harf alabilir miyim?
Hemen hemen babası.
Adeta.
Adeta dört yüz puan. Altı harfli tek kelime efendim. Şöyle sorduk. Soru zannediyorum ki yeterince açıklayıcı. Dijital sistemde görüntüyü oluşturan ve çözünürlüğü belirleyen en küçük birim.
Piksel.
Bana sormayın.
Piksel.
Yapıştırın gitsin. İşte bu. iki dakika elli bir saniye var. Altı harfli cevaplar bitiyor. Buyurun. Yarısı mastar. Birine oy vererek onu bir göreve getirmek anlamında bir söz bu.
Seçmek.
Seçmek altı yüz puan. yedi harflidir.
Peki.
Şöyle bir sorusu vardır. Olmak fiiliyle birlikte kimliği açığa çıkmak. Bu anlama gelen bir sözcük
Afişe olmak gibi.
gibi bir şey.
Deşifre. Deşifre olmak.
Deşifre olmak. yedi yüz puan. Şadiye Hanım'ın çok net bir tarzı var efendim. Önce kendini ikna ediyor, sonra beni ikna ediyor, ondan sonra butona basıyor. Buyurun gelsin. Hoş görme, tolerans. Bu anlamlarda da kullanılan bir söz. Demek ki başka bir anlamı da varmış. Tolerans göstermek, nokta nokta göstermek. Yani genç adamdır, sen de biraz nokta nokta göster.
Bir harf alabilir miyim?
Alalım. Peki. Ş harfi çok güzel Şadiye Hanımcığım.
Anlayış.
İlk düşündüğünüz bu muydu?
Hayır, gel gelmemişti şimdi.
Öyle mi? Ha ben sanki buldunuz da emin olmak için aldınız zannettim. Uçtu gitti. Geriye de kaldı iki tane sekiz, iki tane dokuz, iki tane on harfli cevap.
K P S S'ler.
K P S S kudretli puanlı sorular serisi.
Evet, inşallah.
iki dakikadan fazla süre olduğu için o kudretli soruları sindire sindire cevaplamanızı öneririm. Buyurun. Çok kolay soru. Başka bir yere yerleşme amacıyla yaşadığı yerden ayrılmak.
Taşınmak.
Çok güzel. Burada biraz oyunbazlık yaptık ama ana ölçüden de pek uzaklaşmadık. Zor soru diyemem o yüzden. Zıpır diyebilirim. Makyaj astarı. Bir makyaj malzemesi bu.
Fondöten. Fondöten.
Fondöten.
Haydi gelsin yenisi. Dört tanecik kaldı bu arada. dokuz bin beş yüze koşmaktasınız efendim. Tek kelimeden oluşuyor bu ilk dokuz harfli cevap. Eş anlamlısı olan tabir sorunun içerisindedir. İdame ettirmek. Günümüz Türkçesindeki karşılıklarından birini istiyorum.
Sürdürmek.
Nedir efendim?
Sürdürmek.
Sürdürmektir. Hayatını idame ettirmek. Hayatını sürdürmek. Şimdi bir paragraf çıkacak karşınıza. Çok uzun değil, merak etmeyin. Ama garip bir açıklama var. Siz bunun içerisinden bana bir... Neyse canım, ben niye ipucu veriyorum? Soru hepsini anlatmış. Sarımsak ve baharat katıp kendi tarzımızla nemlendirdiğimiz global fast food ürünü.
Bir harf alabilir miyim?
Aldık. Biz bunu yabancılardan almışız. Kendi tarzımızla sarımsaklamışız, baharatlamışız, biraz da böyle nemlendirmişiz. Bizimkisi zaten ön adını oradan alıyor, o nemden alıyor.
Börekli bir şey mi?
Börek mi? Börek de pek global değil. Börek bizden.
Bir harf daha alabilir miyim?
Bir tane daha aldık. Bu bir fast food ürünü.
Hamburger.
Hamburger, bizdeki ıslak hamburger.
Yemediğim için.
Sevmez misiniz?
Yani pek yemediğim için <laughs> açıkçası aklıma gelmedi.
Bizim ekibin içerisinde sayı tuttuk. Neyse burada açıklamayalım. Yalan söylüyoruz zannederler çünkü.
Evet.
Efendim şu on dörtlünün içerisindeki en zor soruya geldi sıra.
Kaçıncı sorum?
Sondan bir önceki sorunuz.
On harfli yani.
on harfli cevabı iki kelimeden oluşuyor ve şöyle soruluyor. Acı kavun, acı kabak, Afrika hıyarı olarak da bilinir. Mide, bağırsak hastaların, hastalıklarında tedavi amaçlı kullanılır bu bitki. İki kelimedir adı. Özellikle mide hastalıkları, bağırsak hastalıklarında çokça kullanılıyor. Çok şifalı olduğu söyleniyor.
Bir harf alabilir miyim?
Buyurun. İnsana böyle bir şey verdiği söyleniyor. Ne?
Güç verdiği.
Güç, evet.
Güç kaynağı.
İsmini de oradan alıyor zaten.
Bir harf daha rica ediyorum.
Bir tane daha istediler. Ne var, R var.
Kudret narı.
Durdurdular. sekiz yüz puanı doğruca kasaya gönderdiler efendim. sekiz bin yüz, dokuz bin yüz olmak üzere. İsterseniz son sorunun dokuz tane harfini birden alırsınız. Zannetmiyorum öyle bir şey yapmazsınız.
Yasemin Hanım mı?
Evet. Yasemin Hanım bekliyor çünkü sırada efendim.
Evet.
Tertemiz şu on dört saniye içerisinde zaten ikileme olan cevabınızı rahat rahat bulun. dokuz binin üstünde bir puanla yerinize dönün.
İnşallah.
İster kazanın ister kaybedin ama bu güzel performans dokuz binin üstünü hak ediyor. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Aralıksız, durmaksızın veya bütün gücüyle anlamlarında bir ikileme çalışmak fiilini genellikle niteler.
Harıl harıl.
Nasıl nasıl?
Harıl harıl.
Harıl harıl. bin puan değerinde. dokuz bin yüz puan. Üzerine de beş saniye. Şadiye Hanımcığım, beğendiniz mi yaptığınızı?
Beğendim.
Ben de çok beğendim. Alkışı beğenmedim. Bir kuvvetlisini isterim.